En azından arkadaşlarıma şunu söyleyeyim, müzisyen arkadaş, artık sahnemiz var.
Ha, doğru.
<laughs>
E, çok sevinirim gelirlerse, ziyaret ederlerse de. Çünkü disiplinler arası bir sahne burası. Multidisipliner bir sahne. Yani sergimiz olacak.
Hı hı.
E, fuaye alanına girdiğiniz zaman, adım attığınız zaman önce bir sergiyle karşılaşacaksınız zaten.
Hı hı.
E, mesela tiyatro izlemeye geldiniz e, ya da belki de bir film izlemeye geldiniz sahnede.
Çok güzel. Evet.
E, dans gösterimleri, e, birçok e, resim sergileri. Ee, mesela şimdi ilk sergimiz bizim bu yıl çalıştığımız Canfeda Çıkmazı var. Oyun bana ait, benim yazdığım bir oyun.
Hı hı.
Ee, onun sahne tasarımı sevgili Buket Başaran Akkaya, Devlet Tiyatrosu tasarımcısı.
Hı hı.
Ee, çok değerli çizimleri var onun. Yıllardır Devlet Tiyatrosu'nda emek verdi. Ee, dedik ki Buket, çok selam olsun, çok öpüyorum onun güzel yüreğinden.
Evet, selam olsun.
Çok da iyi bir öykü yazarıdır. Ee, Buket, senin çok güzel çizimlerin var. Ne dersin, ilk sergimizi senin çizimlerini açalım mı dediğimde inanılmaz mutlu oldu. Ben de onun mutlu olmasından dolayı çok heyecanlandım. Şimdi açılıştan sonrasına onun sergisini de hazırlıyoruz. Yani demem o ki sekizde sahneye adım attığınız zaman birçok disiplinle bir anda karşılaşabilirsiniz.
O zaman şöyle diyelim mi? Ressam arkadaşlarımıza seslenelim.
Ressam arkadaşlarımıza, müzisyen, sinema, sinemacı arkadaşlarımıza.
Ben stüdyomda da ağırlıyorum. Kendi arkadaşlarım da var. Artık sizin de e, resimlerinizi sergileyebileceğiniz, bütün sanatseverlerin aynı yerde buluşabileceği güzel bir yerimiz açılıyor.
Evet. Evet.
Şimdi ben İzmir Halk Sahnesi'ni açmayı düşünüyordum ama benimki daha çok derslik niteliğinde olacaktı. E, sahne olarak e, ha sizin ha benim, yani o kadar mutlu oldum İzmir adına, çok mutlu oldum.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Ha sizin ha benim, gerçekten biz bekliyoruz bütün emekçilere.
Bütün müzisyen arkadaşlarım diyorum ki rahatsınız çünkü artık bir sahneniz var.
Hı hı.
İzmir'e geldiğiniz zaman e, çıkabileceğiniz, e, konserler verebileceğiniz, resimlerinizi sergili, hatta fotoğraf sergileri de olabilir, değil mi?
Kesinlikle evet, evet. Multidisipliner bir alan.
E, heykel, heykel, bütün bunları falan şey yapılabilir atölyelerinizde.
Atölyelerimiz de olacak. Atölyelerimiz de var. Hepsi. Heykel, sinema, film, müzik, tiyatro, hepsine kucak açan, hepsini kucaklayan multidisipliner bir sanat e, kültür evi gibi düşünebiliriz sekizde sahneyi.
Evet, sekizde sahne. Ee, peki sekizde sahne nasıl oluştu? İsmi sekizde sahne nasıl oluştu?
Nasıl oluştu? Önce sekizde tiyatroyu kurdum.
Hı hı.
Sonra e, oyunlar çıkarmaya başladım. Önce çocuk oyunlarımızla başladık.
Hı hı.
Sonra geçen yıl oyuk ve boksör oyunlarımızı sahneledik. Festivallerde yer aldık.
Hı hı.
E, Hülya Nutku, Özdemir Nutku, sevgili değerli hocalarım, toprağı bol olsun ikisinin de.
Hı hı. Hı hı.
E, Özdemir Hülya Nutku Festivali'nde, tiyatro festivalinde yer aldık. Taksak Festivali'nde yer aldık. İzmir Tiyatro Buluşması festivallerinde yer aldık.
Hı hı.
Çocuk oyunlarımızda da, yetişkin oyunlarımızda da Oyuk, Boksör, Çekirdek Prens, Mimi ve Belle gibi oyunlarımızda şöyle bir seyirciye merhaba dedik. Sonra ya sekizde tiyatronun bir de sahnesi olsun. Ben sekiz rakamını çok seviyorum. Çünkü ters çevirdiğiniz zaman bir sonsuzluğu ifade ediyor.
Hı hı. Ve sonsuzluk. Evet.
Yaşamın da bir nefeslik olduğuna inanmıyorum açıkçası.
Sonsuz olduğuna.
Bir sonsuzluğun bizi beklediğini düşünüyorum. O nedenle hani sonsuz da olsun. Hepimiz göçüyoruz, gidiyoruz ama biliyorsunuz mekanlar kalıyor, sanatın sonsuzluğu kalıyor, tiyatro kalıyor, perdeler kalıyor, eserler kalıyor dediğiniz gibi.
Sanat da sonsuzdur zaten, değil mi? Evet, tabii. Eserler kalıyor.
O sonsuzluğu ifade ettiği için sekizde olsun dedim. Ee, ve öyle kaldı. İşte, sahneyi de sekizde yapalım o zaman dedik hep beraber arkadaşlarla. Olur. Sahne de sekizde olsun. Ama tabii ki bu çok ortak disiplin e, alanı. Biz aslında önce ortak sahne diye düşündük ama sonra böyle bir ismin varlığından haberdar olduk. Dedik ki hiç ayrılmayalım biz sonsuzluk fikrinden.
Çok güzel.
sekizde sahne olarak devam edelim dedik. Öyle devam ettik.
Peki e, amblemi e, sekizin ters hali mi yoksa normal sekizde sahne yazı olarak değil mi?
sekiz şeklinde amblem.
Evet. Aha.
Ee, birkaç tane amblemimiz var e, kullandığımız. E, onu da bir arkadaşımız, bir grafiker arkadaşımız, yine dokuz Eylül'de <laughs> yüksek lisansını tamamlamış bir grafiker arkadaşımız e, yaptı bizim için.
Hı hı.
O da bir kadın ve tam bir kadın dayanışmasıyla başlayan bir tiyatro. Aynı kadın dayanışmasıyla devam ediyor. Şimdi bugün siz de katıldınız aramıza.
Aynı enerjideki, evet, evet. E, aynı enerjideki kadınlar birbirini seviyor.
<laughs> Seviyor, evet.
Yani aynı bilinç düzeyinde, hayata aynı bakan, kadının sadece yaşa, önce bir insan olduğunu, çünkü biz hep böyle düşündük.
Kesinlikle öyle. Evet.
Kadın e, cins, cinsiyetlerden önce bir insan.
Evet, evet.
Önce o insan olmayı özümseyip onun üzerine kadın kimliği zaten inşa oluyor zaten, yani kendini şey yaptıktan sonra evet.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet, ayrıca ayrıca bir şey yapmasına gerek yok.
Gerek kalmıyor.
Yani bir yazar olarak dert edindiğim ilk meselelerden biriydi kadın benim de. O yüzden Oyuk bir kadın oyunudur, bir anti kahraman kadın oyunudur.
Hı hı. Hı hı.
Kül Kedisi Öldü, daha okuyordum o zaman. Ö B T T'ye buradan selam sevgimi iletiyorum. Onlar kendileri ben daha okurken bana inandılar. Sevgili Yılmaz abim, Yılmaz Tüzün, Yasemin Şimşek Tüzün. Ee, ve e, o oyunumu aldılar. Afife'ye aday adayı bile oldular. Ee, tabii ki bu çok motive edici bir şeydi okurken bunun olması. Sonrasında yazdıklarım da dediğim gibi ödüller aldı. Adela e, Devlet Tiyatrosu'na girdi e, ve e, Erhan Gökgücü oyun yarışmasında özel ödül aldı.
Hı hı.
E, ve şimdi en son almış olduğum ödül Mevsimlerin Masalı, çağdaş bir Pinokyo masalı.
Oo, çok güzel.
E, Turgay Yıldız Çocuk Oyunu yarışmasında.
Hı hı.
Dedim ki ben e, sevgili Muhsin Ertuğrul'un Başlattığı, o geçmişte başlattığı o geleneği, çocuklarla tiyatro yapma geleneğini, e, tüylerim diken diken oluyor çünkü çok heyecanlı.
Hı hı. Evet, evet.